Ee, geleneksel programımızda her zaman e, geleneksel olarak yaptığımız e, bir şey var. Onu da tabii bu sene yapacağız inşallah. İlk günkü gibi Milli Görüş davasını, heyecanını içinde taşıyan İbrahim Argo hocamıza mikrofonu e, veriyorum. O da size inşallah bir selamlama konuşması yapacak.
Sizlerden milyonlar kere razı gele. Ey milli görüşçüler! Siz bir altınsınız. Altın yüz sene toprağın altında yaşar. Ondan sonra yüz sene sonra çıktıktan sonra pırıl pırıl pırıl. Siz busunuz. Allah razı gele. Allah razı gele. Ha. Cenab-ı Mevlam neden İslam devletini kurmadın diye bize sormayacak. Ne soracak ya? Neden İslam devletinin kurulması için çalışmadınız diye soracak. Siz bunlardansınız. Allah'ın yanında kıymetli kullardansınız. Allah sizlerden milyonlar kere razı gelsin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Şimdi değerli misafirler, biliyorsunuz e, iftar yapmak zorundayız. Çünkü Ramazan ayı içerisinde zaten evlerimizde yapıyoruz. Bu davetlerimizde her sene yapıyoruz. Her sene geliyoruz bu şekilde birlikte bir yemeğimizi yiyip sonra tekrar dağılıyoruz. En azından bayağı uzun bir süre birbirimizi görmeyen insanlar burada birbirini görüyorlar. Niye bunu söyledim? Biliyorsunuz beş ay oldu neredeyse. beş aya yakın bir zamandır Gazze'de yediğimizi içtiğimizi burnumuzdan getirecek hale soktular. Bir şey yapamıyoruz, ellerimiz kollarımız bağlı. E, yürüyüşlerdi, boykotlardı, bu tarzdaki her şeylere insanımız fazlasıyla duyarlı, üzerine, üzerine düşeni fazlasıyla yapmaya çalıştı, yapıyor. Ama maalesef oradaki düşmanın tetiğe basan parmağına bir türlü e, engel olamadık bugüne kadar. Engel olabilecekler var. Onlar da maalesef üzerine düşeni yapmıyor. Biz de onlara üzerlerine düşecek, düşecek işi yaptırmaya gücümüz, gayretimiz maalesef yok.
Dolayısıyla e, burada demek istediğim şey şu: Gazze orada kan ağlarken evet biz burada yedik içtik. Allah kabul etsin diyelim ama en büyük duamız tabii ki tez zamanda Gazze'nin e, muzaffer olması ve e, düşmanlarının da işbirlikçilerinin de kimler varsa Allah kahru perişan eylesin onları. Gerçekten beş aydır e, yani yediğimizi burnumuzdan getirdiler. Geride kalamıyoruz hiçbir şeyden. Dünyalıklarımızdan geride kalamıyoruz. Ama onları da e, kenara atamıyoruz. Onları da düşünmeden yapamayız diyemiyoruz. Dediğimiz gibi Allah e, artık dua ediyoruz ama dualarımızda da dua ederken bile utanıyoruz yani öyle söyleyelim. Çünkü dediğim e, o tetiğe basan parmağa engel olamadıktan sonra ne yapsak boş. E, Rabbim onları inşallah tez zamanda eski huzurlarına kavuştursun diyelim. Biz bunları düşünürken e, Milli Görüş Hareketi olarak elhamdülillah alnımız aslında bu konuda hak, ak. Çünkü yıllardır kuruluşumuz, kuruluşumuzdan beri, altmış dokuzdan beri diyelim, Kudüs deyince Milli Görüş her zaman ön plana çıkmıştır. En azından Türkiye'de, kendi Anadolu topraklarında en azından e, ön plana çıkmıştır. Ne kadar ön plana çıkmıştır? Geçen anma gününde de söylemiştim. Biz Kudüs'e o kadar çok sahip çıktık ki ağır bedeller ödedik. Bununla partilerimiz kapandı. Yani Milli Selamet de bundan kapandı. Gidin Milli Selamet'in kapanma gerekçelerine bakın şeyde. Orada göreceksiniz ki e, Konya'da yapmış olduğu Kudüs mitingini koyarlar. Yani gerekçelerinden bir tanesi budur. Refah Partisi'nin de kapatılmasından bir tanesi oydu. E, ne derler? Sincan'da tankların yürümesini. Bu da o e, yirmi sekiz Şubat sürecinde Refah Partisi'nin kapatılma gerekçelerinden bir tanesiydi. Dolayısıyla Kudüs deyince hani birileri kırmızı çizgimiz diyor ama bizim gerçekten kırmızı çizgimiz. Kudüs için onlarca, bilmiyorum belki de yüzlerce mitingler yaptık. İnsanların uyanması için, e, Siyonizmin katliamına insanları duyarlı hale getirebilmek için, hassas hale getirebilmek için elimizden geleni yapmaya çalıştık. Ki arkadaşlar Aralık ayında da biliyorsunuz on tane milletvekilimizden bir tanesi olan Hasan Bitmez abimiz de meclis kürsüsünde yine Kudüs'e karşı olan Gazze'deki olayı hatırlatmak için sunumunu yaparken biliyorsunuz rahatsızlık geçirdi ve hayatını bu davayı savunurken e, kaybetti, şehit oldu biz tabii, tabii ki diyoruz. Dolayısıyla biz çok rahat söyleyebiliriz ki Milli Görüş Hareketi olarak, Milli Görüş mensupları olarak evet Kudüs'e, Kudüs'e çok hassasız, bizim gerçekten kırmızı çizgimiz ama bugün kahrediyoruz. Maalesef ne kadar kırmızı çizgimiz de olsa, ne kadar bu konuda hassas da olsak e, dediğimiz gibi o e, tetiğe giden parmağa maalesef engel olamadık bugüne kadar.
İnşallah bundan sonra oluruz. Ama e, az evvel masada da muhabbeti geçiyordu. Biz inanıyoruz ki bunun çözümü bütün Müslüman toplumların bir araya gelip bugünkü kokuşmuş sistemi yok etmekle ancak bu olabilir. Buna da Erbakan hocamız adımını atmış idi D sekizlerle. Ancak D sekizleri canlandırabilirsek e, yeni bir dünya düzenine e, kavuşmuş olabiliriz. Bu inançla beraber e, yirmi sekiz Şubat'ta da olsun, e, ne kadar engel olursa olsun inşallah son nefesimize kadar da bu niyetle beraber biz mücadelemizi yapmaya devam edeceğiz. Biz böyle konuşurken insanlar sayılarımızı öne koyuyorlar. E, sayılara bakarak mücadelesinin tartanlar var. E, hepimiz tarihte, e, tarihe hakimiz. Sonuçta biliyoruz. Her defasında hak sayı olarak az kalmış, batıl sayı olarak her zaman fazla olmuştur. İstisnalar tabii ki vardır ama gerçekten istisna olacak kadar istisnadırlar. Dolayısıyla e, sayıyla hakkın haklığı, batılın batıllığı ölçülmez. Hak bir tanedir. Onun ikincisi olamaz. Erbakan hocamızın dediği gibi o kapıyı siz tuttunuz, o kapıya sahip çıkın. Biz de tuttuk o kapıyı sahip, sahip olmaya çalışıyoruz. İnanıyoruz ki toplumlar bir gün gelecek. Ama öyle ama böyle, bu cümle ama öyle ama böyle cümlesini kurarken maalesef bazen e, acı gerçeklerle geliyor. Bazen de Allah nasip ediyor. İnsanlar fevç fevç bu hak davaya geliveriyor. Biz o güne kadar bu kapıyı tutmaya devam edeceğiz. Allah'ın izniyle sizlerle birlikte. Ee, ondan sonra o günde geldiğinde inşallah e, hak dava dünyaya hakim olduğunda tabii ki huzur Allah'ın izniyle olmuş olacak. Bir asr-ı saadet dönemini daha yaşamış olacağız. Bütün gayemiz, bütün emelimiz, bütün inancımız bu. Buna inandığımız için buradayız. Tekrar ve tekrar buraya geldiğiniz için hepinizden Allah razı olsun. Bizleri e, onurlandırdınız, bizleri şereflendirdiniz. E, gecemiz mübarek olsun inşallah. Ömer Hocam.
Evet, e, şimdi sırada kapanış duamız olacak. Kapanış duamızı yapmak üzere Houthalen İmam Hatibi İlhan hocamızı sahneye davet ediyorum. Hocam veyahut da oturduğunuz yerden de şey yapabilirsiniz.
Amin.
Amin.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahillezî et'amena ve sekana ve cealena müslimin.
Amin.
Elhamdülillahillezî eşbe'ana ve erva'ana min gayri havlin minna ve la kuvve. Allahümme et'umuhum kema et'umuna. Allahümme kalben tegiyen mineşşirki beriyen la kafiren ve şekiyye. Bizi yediren, içiren, doyuran Rabbimize hamdü senalar olsun. Ey kullarım, vabud rabbeke hatta yetiyekel yakin. Yakin hasıl oluncaya kadar Rabbinize kul olan Rabbimizin emrini yirmi üç yıllık peygamberliği döneminde galiyle, haliyle uygulayıcı olarak örnek olan peygamberimize, aline, ashabına, etbaına selam olsun.
Amin.
Bu teşebbüsü sebep olan, fiili olarak görev alan, davete icabet edip gelen kardeşlerimizden Rabbim ebeden razı olsun.
Amin.
Bu Ramazan-ı Şerif'i sıhhat, sağlık, afiyet içerisinde tamamlayıp huzurla bayrama kavuşmayı Rabbim nasip eylesin.
Amin.
Geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.